Merhaba arkadaşlar. Bugün NETFLİX platformunda yayınlanan The English Game dizisi hakkında konuşacağız. Belgesel türünde bir dizi ve bir dönemi anlatıyor. 1879 ve 80 arasında İskoçya'dan İngiltere'ye futbol oynamak için gelen ve bir fabrika takımı olan Darwen FC'ye transfer olan Fergus Suter ve Jimmy Love'ın o dönemde futbolun amatör olarak kabul edildiği İngiltere'de aynı zamanda Old Etonians'ın da kaptanı olan Arthur Kinnaird'ın ve arkadaşlarının futbol yöneticisi, Futbol Federasyonu yöneticisi olan arkadaşlarının futbol kurallarını belirlediği ve aynı zamanda futbolun amatör olarak kabul edildiği, para karşılığı oynanmadığı bir dönemde İngiltere'ye gelmelerini ve Arthur Kinnaird ve Fergus Suter'ın futbolun profesyonelleşme konusunda değişim açısından bakarsak çok önemli adımlar attığını gösteren bir belgesel aslında bu dizi. Özellikle dediğim gibi Fergus Suter ve Arthur Kinnaird birbirinden farklı, farklı hayatları olan, farklı yaşamları olan ve farklı yerlerden gelmiş iki insan ama futbola olan sevgileri ve tutkuları bu oyunun şu anki bildiğimiz haline gelmesi açısından çok önemli olan bir temeli. Yani futbolun amatör ruhtan çıkıp profesyonel hale gelmesi konusunda ki önemli adım atan iki karakter, iki yaşamış önemli futbol adamı. Bunların futbol üstünde yaptığı değişimi anlatan bu belgeselde bence hem dönem, yani İngiltere'nin sanayi dönemini anlatma açısından 1800'lerdeki işçi sınıfı ve zenginler arasındaki farkları görebileceğimiz, hem de futbolun o dönemden bu döneme, şimdi bildiğimiz modern futbol endüstrisi haline gelmiş futbolun nasıl geldiğini gösteren ve bizim bu oyunu neden sevdiğimizi, bu oyuna neden tutku duyduğumuzu anlatan, gerçekten yoğun duygular yaşayacağınız bir futbol severseniz bir belgesel olmuş. Yani gerçekten futbol severlerin bu belgeseli izlemesini tavsiye ederim. FA Cup kupası zaten bildiğiniz gibi dünyanın en eski futbol organizasyonu. İngiltere'de ortaya çıkmış. Ve bu kupayı 1980'e kadar hiçbir işçi takımı, hiçbir kuzeyli takım kazanmamıştı. Bunu başarmak için önce Darwen FC, daha sonra da bunu başaran takım olan Blackburn Rovers ve FA Cup kupasını kaldırarak bir ilki gerçekleştiriyor ve bu kupanın da bir şehir için, bir bölge için, bir fabrika takımının bunu kazanmasının ne kadar önemli olduğunu, insanların bir kupa kazandığı zaman o etrafındaki halkın ne kadar mutlu olabileceğini ve gerçekten yani hayatının çoğunu çalışarak geçiren insanlar, haftanın 5 günü 6 günü yoğun bir şekilde çalışarak geçiren insanlar, cumartesi gününün bir futbol maçı nasıl iple çektiğini ve ona ne anlamlar yüklediğini anlatan gerçekten güzel bir belgesel olduğunu söyleyebilirim. Daha sonradan Fergie Suter zaten Blackburn Rovers'ın önemli futbolcularından biri haline geliyor ve 9 yıl formasını giyecek 1989'a kadar. Arthur Kinnaird da bu belgeselde gördüğümüz halinden sonra, maçtan sonra ileride Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı yapacak ve 1923 yılına kadar, yani kendisi vefat edene kadar İngiltere'de Futbol Federasyonu Başkanlığı yaptı Arthur Kinnaird da. Bu iki önemli futbol adamı futbolun amatör ruhtan çıkartıp işte para karşılığı, yani transfer ücreti veya işte maaşla oynanabilecek hale getirmesinin temelini atan iki önemli isim. Aynı zamanda şu anda bildiğimiz birçok takımın da bu dizide ismi geçiyor veya işte takım olarak da görüyoruz. Mesela Notts County en eski İngiltere takımı veya Everton falan, bunların da isimleri geçiyor dizide.
Yani hem futbol severlerin ve daha sonra da dönem filmi sevenlerin keyif alabileceği bir dizi olduğunu düşünüyorum ben. Benim The English Game hakkındaki görüşlerim böyle arkadaşlar. Siz de The English Game'i izlediyseniz görüşlerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.